Ve in tuti'uhu tehtedû. Allah'ın Resulüne itaat ederseniz hidayet üzere olacaksınız. Allah'ın Resulüne Allah'ın önünde Resulü muhakeme etmeden, onu yargılamadan sünnetini kabul etmeyen, etmiyorum diyen adam, bütün İslam alimlerini, sahabe de dahil, tabiun, selefi, müçtehitlerimizi kezzap, yalancı ve kafir ilan eder. Bunu çok iyi bilin. Dinde Allah Resulü adına ve Allah adına yalan söylemek ve kanun koymak, şeriat koymak, Allah ve Resulü varken bir din ihdas etmek küfür ve şirktir. Hadis Kur'an'a uymuyorsa kabul etmiyorum diyen adam, Zülhuveysira gibi Muhammed adil değildi diyen adamdır. Pekala sen niye o zaman ey dalalet ehli ve ey batılın deccalı ve batılın önderi, dalalet imamı, o zaman sen niye diyorsun ki Allah'ın Resulü'nün ahlakı Kur'an'dı? Bakın bunu çok iyi bilin. Bu insanlar demagog. Bu insanlar cedelci. Bu insanlar Sokrat'ın mantığını kullanıyorlar, tehekkum mantığı. Pekala ahlak nedir diye sorduğumuz zaman cevabımız nedir? Hazreti Ayşe diyorlar ki Resulullah'a bize anlatır mısın? Onun davranışları, ahlakı nasıldı? Kâne hulukuhu el Kur'an. Kâne hulukuhu el Kur'an. Bir adam şurada duruyor. Bir adam. 1000 yıl. Ne oturdu, ne yürüdü, ne konuştu, ne ağladı, ne güldü, ne verdi, ne aldı, ne de uyudu. Ne kimseyle bir ticaret yaptı. Duruyor orada heykel gibi haşa. Bu insanın ahlakı nedir? Söyleyebilir misiniz? Söyleyebilir miyiz? Böyle bir insan tasavvur edilebilir mi? Pekala tasavvur edilemez. A, B şahsı. Hasan, Ali, Veli, Mehmet. Falan yerli falan falan kimse. Şöyle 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 dediğimiz zaman neyini tarif ediyoruz? Onun sözüne güvenilmez diyoruz. Güvenilir, emindir, adaletlidir, doğru söyler. Kimsenin hakkını ketmetmez. Bu vasıflar nedir? Ahlak mı değil mi? Falan adam ağzını açtığı zaman hakaret eder. Ağzını açtığı zaman söver. Hiçbir hayır konuşmaz. İnsanların arasını bozar. Laf taşır, söz taşır, müfsittir. Falan kimse de adildir, merhametlidir, insanlara iyilik eder, küsleri barıştırır, yoksulları, fakirleri, şunları bunları doyurur, doğru olan söz söyler. Kendi aleyhinde de olsa, akrabası aleyhinde de olsa doğruyu söyler. Burada neyi tanımlamış olduk biz?
Ahlaktan anladık değil mi? Kâne hulukuhu el Kur'an. Kendisine Kur'an vahiy olarak indirilen bir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem demek ki Kur'an'a uymadı. Demek ki Kur'an'ı anlamadı. Demek ki Kur'an'ı tefsir edecek, tebyin edecek kadar ilmi ve aklı yoktu. Fıkhı ve firaseti yoktu. Öyle mi? Bir derinliği yoktu. Herhangi bir adamdı Araplardan, herhangi bir adamdı. Allah da haşa yanlışlık yapmıştı. Araplardan o seçkin olan adama vahyi gönderiverdi. İşte onun sünnetine ne diye sünnet diye itibar edelim? Yahudiler ve Nasraniler gibi bakıyorlar Hazreti Muhammed'e. Onun için bakın, bugün bizim en büyük görevimiz nedir? Evet, içki içmiyoruz. Kumar oynamıyoruz. Domuz eti yemiyoruz affedersiniz. Ama iki kişinin arasını ifsat edebiliriz. Cehalete düşebiliriz. Kur'an'ı yanlış anlayabiliriz. Kur'an'ı yanlış yorumlayabiliriz. Niçin? Çünkü önümüzde, memleketimizde Kur'an'a davet eden Rabbani alimler çok az. Ya sesleri yok, ya kalabalıkları yok, ya böyle çuval çuval banka banka hesaplarda paraları yok. Ekmek kavgası vermiyorlar birbirine ya da veriyorlar. Verenler zaten malum. Rabbani alimler insanları Allah'ın kitabına, Resulullah'ın sünnetine, Resulullah'a ve ashabına benzeyerek davet edenlerdir. Resulullah'ın sevdiğini açıkta sevdiğini söyleyecek adamdır. Resulullah'ın sevmediğini, Allah'ın sevmediğini, Allah'ın mümin dediğine mümin, müşrik ve kafir dediğine kafir diyen adam ancak Rabbani alimdir. Televizyonlardan milyarları götüren adamlar, kadınların hoşuna gitsin diye kadınsı konuşan ilim adamları ve davetçiler, televizyoncu alimler, arkasına onun bunun sermayesini alanlar ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi hem Romalılara hem Mecusilere benzeyen adamlar. Bir tanesinde sakal yok. O şekilci bu adam da ya diyorlar bana hemen. Pekala sen Romalı senatör gibi, Romalı affedersin yarı tanrı krallar ve askerler, komutanlar gibi her gün keserken namaz bile Müslümanlara, namazı bile böyle kıldırıyor. Osmanlı döneminde sakalı olmayanın arkasında namaz olmazdı. Fetva verilmezdi. Caiz değildi, kılınmazdı. Çünkü fasıkların alametiydi bu. Sizi tenzih ediyorum, yanlış anlamayın. Hakkınızı bana helal edin. Ama alimsin sen. Kur'an'dan, sünnetten bahsediyorsun. Öbürü memur, öbürü bilmiyorum kim. Mecburiyetleri var insanların. Sen alimsin, ben alimden söz ediyorum. Diğer kardeşlerim bana haklarını helal etsinler. Ben onları tenzih ediyorum. Daima bunu ifade etmekte fayda var. Çünkü kalp kırıcı oluyoruz bazen. Şimdi sevgili kardeşim, bu adam alim. Diyor ki bu hadis Kur'an'a uymuyor. Allah Allah. Ümmet neredeydi?
Mevzu hadisleri anladık. Uydurma hadisleri anladık. Hadis diye söylenen sözler. Onu ne sahabe söylemiş, ne Resulullah söylemiş. Birileri yalan söylemiş, patlıcan satacak, patlıcanla ilgili hadis uydurmuş. Öyle mi? Ondan sonra hadis diyor, işte bir şeyler anlatıyor. Sonra hadis olmadığını ispat ediyorlar. Ya ben öyle demek istemedim, o rüyaydı diyor. Müslümanlar böyle altı gidiyorlar. Evet. Onun için Allah Azze ve Celle hem dinde, hem ibadette, hem hükümde, hem ahlakta Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi izlemeyi bize farz kıldı. Bütün imamlarımızın ve alimlerimizin ittifakı budur. Neden? Bir, muhabbet cihetiyle sevmek. Bazı sünnet var ki onu seversin, yapamazsan dinden çıkmazsın. Bazı sünnet var ki ara sıra yaparsan, ara sıra yapmazsın, üzerine düşeni yapmış olursun. Müslüman olarak Resulullah'a benzemiş olursun. Öyle sünnetler var ki yapmadığın zaman dinden çıkarsın. Öyle sünnetler var ki iman etmediğin zaman İslam'ını yitirirsin. Çünkü onlar dinden, dinin farzlarından olan sünnetler. Kur'an'ı doğrudan tefsir eden, doğrudan beyan eden sünnetler. Miras gibi, zekat gibi bunları reddedebilir miyiz? Ya da kısas gibi, diyetler gibi bunu reddedebilir miyiz? Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem koymuş. Neden? Çünkü Allah ona izin verdi. Kitabını açıklamayı, beyan etmeyi ona izin verdi. İşte bunun dışında bir yol izlemede Allah Azze ve Celle اَفَ حُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Onlar cahiliyenin hükmünü mü diliyorlar? Allah'tan iman eden, yakinen düşünen, iman eden bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm koyan olabilir mi? Şimdi hanımefendiler, beyler boşanıyorlar. Malın yarısını hanım alıp götürüyor. Açın Allah'ın kitabını bakalım bunu yapan adamın hükmü nedir? Bu adama oy vermezsen diyorlar ki Kur'an'a aykırı davranmış olabilirsin, İstanbul'daki bir alim fakih. Yani Allah'ın hükmünü kaldıran bir adamı, Allah'ın hükmünü kaldırmak olan bir yasayı koyan adamı seçmezsen ben Kur'an'a aykırı hareket etmiş olurmuşum, olabilirmişim. Ne demek bu? Ya aykırıdır ya da değildir, olabilir ne demek? Bilir nedir? İşte alimlerimizin diline bakın. Dil.
Bunun için Türkiye'de İslam akidesi bilinmeden, sünnet tanınmadan ve o sünneti hayatına din gibi tatbik eden, ekmek gibi, su gibi, hava gibi onunla yaşayan sahabeyi ve tabiunu tanımayan adamlar Allah'ın kitabının diliyle, ashabın diliyle, ümmetin alimlerin diliyle konuşamazlar. Liberalizm derler, diktatörlük derler, oligarşi derler, tiranlık derler, demokrasi derler. Allah Allah. Meseleye bakın. Sağ veya sol derler. Onlarda münafık kavramı yoktur. Onlarda mümin kavramı yoktur. Onlarda dalalet ehlinin fıkhı yoktur. Ben sizin için en çok korktuğum kim diyor musunuz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hırsızdan, katilden, <laughs> yani içki içenden, domuz eti yiyenden, insan öldürenden korkarım demiyor. Ben sizin için şöyle şöyle namaz kılmayan, namazı terk eden adamdan korkmuyorum demiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. En çok sizin için saptırıcı olan önder ve imamlardan korkuyorum. Saptırıcı önder, yani imam derken cami imam falan değil ya, o şekilde anlamayacağız. Bir topluluğa önderlik eden kimse sizin için en çok اِنَّمَا أَخْشَ عَلَيْكُمْ مِنْ اَئِمَّةٍ مُدِلِّينَ, insanları saptırıcı olan önderlerden sizin için korkuyorum. Namazda Allahu Ekber diyen adam yanındaki adamı kardeş görmüyor. Türkiye'nin İslam'ı bu. Türkiye'nin dini bu. Böyle bir din isteniyor Türkiye için. Hasa insanları itham etmek anlamında söylemiyorum. İnsanlar böyle bir din kabul etmişler, böyle bir dini istiyorlar demiyorum. Ama birileri namazda yan yana durduğumuz halde birbirimizi sevmemenin İslam'dan olduğunu bize öğretti. Müslümanların birbirini gıybeti edebileceğini, birbirine yardım etmeyebileceğini, birbirinin aleyhinde olabileceğini, birbiriyle düşman olacaklarını, birbirleri arkasından namaz kılmamaları gerektiğini, namaz kılınamayacak cemaatlerin olduğunu bugün görüyoruz arkasında. O benim arkamda kılmıyor, ben adamın arkasında kılmıyorum. Peki bu hale niye geldik? وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيْنَاتِ. Kitap ehli kendilerine beyinat, Allah'ın ayetleri gelmeden ve aralarında bagi husule gelmeden fırka fırka olmadılar, paramparça olmadılar. Biz niye bugün paramparçayız? Herkes geçimden şikayetçi. Kömür parasından, elektrik pahalılığından, ulaşımdan, yakıttan şikayetçi. Şikayetçi misiniz? Ben çiftçilik yapıyorum aynı zamanda, köylüyüm.
Devletin kapısında kul köle olmuşuz. Etmişler bizi haşa. Evrak dolduracaksın, toprak tahliye edeceksin, bilmiyorum falan yapacaksın, fişkaniye yapacaksın, şuralara şu kadar para ödeyeceksin, sonra gideceksin, 3 kuruş para verecekler, o parayı alıp cebine koyacaksın, zengin de alıyor, fakir de alıyor, herkes alıyor, eken de alıyor, ekmeğini de alıyor. Dünya Bankası'nın yardımı. Herkesin bir şikayeti var değil mi? Pekala, neden İslam'ı öğrenemiyoruz? Neden sahih bir İslam anlayışı yok diye şikayetlenmiyoruz? Ahiretimiz, ebedi yurt. Oraya yarın bir gün hepimiz göçeceğiz. Ve oradan dönüş yok. Ve kimsenin amelinden başka kendisini kurtaracağı hiçbir kimse ve şey yok. Ancak Allah'ın merhamet ettikleri ve Allah'ın dinlerinden ve sözlerine razı olup da nebilerin, salihlerin, şühedanın ve meleklerin şefaatiyle affedeceği, bağışlayacağı, onları rahmetine vesile kılması sebebiyle diyorum. Onlardan başka kurtuluş yok.